En küçük larva. Bu larvayı aldığım gözeneğin yanlarında yumurta vardı. Yumurtalar vardı. Yani yeni çatlamış, saatlik. İnşallah tutar. Bugün on üç Ağustos. Son tur memeleri dağıtıyorum. Bu memelerden çıkan ana arılar çiftleşip geldiklerinde eğer beğenirsem devam edecekler. Yani son üretim geç de kalındı biraz. Şimdi bu kovanın ana arısını ayırdım. Bölme yaptım. Kalan ana arısız arılarda bir sürü ana arı memesi dönmüşlerdi. Onları tekrar hepsini kırdım. Yerine benim kendi üretmiş olduğum ana arı memelerini dağıtıyorum. Fakat yağma var. Felaket. Şimdi inşallah bu memeden güzel bir kraliçe çıkar. Çiftleşir gelir ve eğer ana arılar da beğenilirse önümüzdeki senenin bal toplayacak kovanları olurlar. Bu işlemi benim aslında çok daha önceden yapmış olmam lazımdı. Fakat işlerim olduğundan geç kaldı. Ama bu zamanda da ana arı çiftleşmez mi? Çiftleşir. Yani on tane ana arı çiftleşir. Ben sonuçta ana arı işletmecisi değilim. Üreticisi değilim. Felaket yağma başlıyor. Yani bu demek ki kıtlık dönemine girdik burada. Eylül'ün sonuna kadar burada kıtlık dönemi devam eder. Bundan sonra artık çok dikkatli olunması lazım. Hem besleme yapılırken hem ilaçlama yapılırken, daha balı da almadım henüz. Ama arı kaçıran kullandığım için balı alırken bir problem yaşamam. Hem yaprak üfleyici kullanıyorum hem arı kaçıran. Yağmaya herhangi bir meyil olmaz. Ama bakın dışarıya bir çerçeve çekince ortalık karışıyor. Neyse, ben devam edeyim işlerime. Ana arısız kaldığı için kendi yapmış olduğu bu memeler, bakın çok da güzel memeler yapmış. Bunların hepsinin bozulması lazım. Bu şekilde bozmak lazım. Ondan sonra memeyi vermek lazım. Kendi verdiğimiz meme duruma hakim olsun diye.
Bu şekilde çerçeve ortasına takıyorum memeleri. Altında yavru olmamasına özen gösteriyorum. Oradan çıkamayıp da zorluk çekmesin diye. Bu şekilde son tur memeleri dağıtıyorum. İnanın yani çok isteyen iyi arkadaşlar oluyor ana arı isteyen ama yani bu sene ben ancak kendime kadar çıkartabilirsem ancak. Yani benim ekipmanım yok. Ekipmanım olsa neden insanlara yok diyeyim. Ama maalesef ancak kendime kadar üretim yapabiliyorum. Yeni doğan arılar. İnşallah yani bunların da çıkıp tam manasıyla çiftleşip gelip dönmesi kesin değil. Bu mevsimde erkek arı azlığından yeteri kadar sperm toplayamadığında veya herhangi bir çiftleşme uçuşunu arıların zorlamasında, herhangi bir bacak kanat sakatlanmasında falan vesaire, en ufak şeyde bu dönemde yetişen ana arılarda arılar beğenmemezlik yapıyorlar. Ana arıları değiştirmek istiyorlar daha sonra. O tip şeyler de olabilir. Yani ben satıcı olsam bu zamana çoktan çıkmış olurdu benim zaten ürettiğim ana arılar. Evet, bu şekilde ana arılar çıkıp bu bölmelere koyuyorum. Bakalım hayırlısı.